sevgilim Bir günün ortası şimdi Taşıtlar hızla gelip geçiyor Her yer kalabalık Ben seni düşünüyorum bir bodrum kafesinde. Uzat bana uzat ellerini İzinle askerler görüyorum Kırtarak yürüyen işçi kızlar İstanbul her günkü yaşantısı içinde Uğultulu Güvercinler güneşten bir sessizliği biriktiriyor Ben seni düşünüyorum seni Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum, kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayıcı gibi. Aşk anılar besliyor düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır, sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz ekmeğimiz, Türkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz. Binalar yan yana yükselip gidiyor, vapurların ağzı köpük içinde. Uzaklarda ne kapılar açılıyor? Trenin biri bir istasyona varıyor, oradan çıkıyor biri. Her şey biliyor her şey. Sen biliyor musun bakalım? Seni nece sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi.